Mila Hakan, Mila Hakan, evden sesler geliyor.
Ne oldu?
Duymuyor musunuz siz evden gelen sesleri?
Ses mi geliyor?
Evet, bebek ağlama sesi geliyor. Ben de Nilya ağlıyor zannettim ama baksana Nilya ağlamıyormuş.
Nilya ağlamıyor.
Ay nasıl bayıldı, baksana Nilya'ya. Nilya bayıldı.
Uykusu geldi bunun da ya, bayıldı.
Tutsana ya, baksana nasıl bayıldı ya.
Gel.
Bayılma numarası yapıyor, rol yapıyor.
Ay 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 ay.
Ay kalkmıyor da bak gerçekten.
Nereden geliyor? Hadi gidip bakalım.
Sihirli bebek mi?
Evet.
He?
Kim getirdi bu sihirli bebeği? Bak bak bak, sen biliyor muydun yoksa? İkiniz de biliyorsunuz değil mi?
Kendisi aradı.
Kendisi mi aradı, siz mi aradınız yoksa ya?
Ah!
Ben
Üstüme atıyor.
Peki kimi aradınız?
Yalancı.
Kimi aradınız?
kendisi aradı kendisi.
Ha, o mu aradı? Kim ama o? Kim o Mila? Söylesene.
Sihirli kardeşi vardı ya. Bambanın kardeşi.
Hii, Bamban'ın kardeşi mi?
Evet.
İnanmıyorum. Evin içinde galiba ama hadi gidelim arayalım hemen ya.
Hadi arayalım şu gizemli sesi ya.
Yürüyün, evet. Gizemli gizemli sesler geliyor ya. Baksana Mila nasıl koşuyor, gördün mü? Kesin biliyor bu. Bak sen de koşuyorsun Hakan, sen de mi biliyorsun? Nereden geliyor bu ses ya?
Nereden geliyor?
Baksanıza bir odadan, odadan mı geliyor? Buradan geliyor galiba Hakan. Kesin buradan geliyor.
Buradan gelmiyor.
Hadi gelin şuraya bir bakalım. Mila sen biliyorsun değil mi? Sen çağırdın zaten bu Bamban'ı falan ya.
Mila ses buradan mı geliyor? Dinle bakayım.
Ay Nilya gene bayıldı. Nilya gene bayıldı. Nilya'ya bakın, Nilya'ya bakın nasıl bayıldı ya. Rol yapıyor. Baksana Hakan, Nilya bayıldı diyorum. Orada duruyorsun Hakan ya.
Ah, ne oldu, ne oldu?
Baksana ya, bayıldı çocuk ya burada. Alsana kucağına sen onu ya. Bayılıp bayılıp duruyor o galiba.
Mila iki dakikada bir bayılıyor ya.
Bak o Bamban'ı gördüğü için bayılıyor, biliyor musun? Bir dakika. Sen al kucağına, Nilya'yı kucağına al dedim. Almadın gene Hakan ya.
Kendisi aradı.
Kendisi aramış olabilir anneciğim ama sen niye açıyorsun ya? Açmasaydın keşke. Dur gel şuraya bir bakalım bakalım. Kim varmış acaba burada? Ay karanlık da burası. Dur ışıklar nerede? Buradaymış. Nerede? Aa bu bebekten geliyor galiba ya.
Ay.
Gizemli bebek bu mu acaba? Mila bizim böyle bir oyuncağımız yoktu.
Ya getirme benim yanıma.
Nereden geldi bu oyuncak? Ay Hakan gizemli bebek çıktı odanın içinden ya. Hem de masada oturuyor.
Nereye götürüyor bu?
Hem de Mila'nın masasında oturuyordu ya, gördün mü? Böyle Mila'nın boyunda sanki Mila onu bulsun.
Buraya kilitledim ben.
Ne yap? Kilitlersen bize belki kızar ya. Allah Allah, belki bize kızmasın, bize böcek böcek yok Mila ya, bizi kandırıyor. Aa bak olayı dağıtmaya çalışıyor, görüyor musun sen bunu? Mila olayı dağıtmaya çalışıyorsun.
Evet, kesin Mila, Mila, Mila aradı kesin.
Dur ben gideyim gizlice bir bakayım şu giz- gizemli bebeğe ya, aklım karıştı ya. Bir gideyim.
Aa.
Ay Mila nasıl atmış onu? Bize kızabilir böyle olursa Hakan. Dur ben alayım şunu ya. Ay bakayım şu gizemli bebeğe.
Ver bunu ver.
Hakan.
Ben bunu çöpe atacağım.
Hayır ya atma.
Gel birlikte atalım gel.
Ya of of.
Gel atalım.
Tamam at Hakan ya, git at çöpe. Mila ne yapıyor baban, çöpe atıyor. Bamban bize kızacak o zaman ya. Bambanın bak, Bambanın mı sesi geliyor? Mila sen mi yapıyordun bu sesi ya? Attın mı Hakan?
Bakın bakın atıyorum.
At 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 onu, tamam.
Tamam.
At ya at.
Gel hadi.
Boş ver Mila'yı, boş ver Mila'yı, kapıyı kapat. Aa baksana Mila çok ağlıyor ya.
İçeri.
Mila çok ağlıyor, gördün mü? Bak bebeği attık diye ağlıyor Hakan ya, inanmıyorum ya.
Kapıları da kilitleyelim.
Mila anneciğim ağlama tamam mı? Mila anneciğim sen neden ağlayıp duruyorsun ya? Anneciğim merak etme, baban onu atmadı ya. Otur sen otur anneciğim. Hayır bakmayalım, neden ağladın anneciğim sen ya? Bebeği atmadık ki. Mila gerçekten çok duygusalsın ya. Of of, Bamban nereden aldı bu bebeği? Nereden getirdi bizim evimize? Bakayım başka bebek bebek var mı buralardan? Ses de kesildi. Bebek ağlayıp duruyordu. Ses kesildi ama şöyle güzelce bir bakalım bakalım. Belki başka bir şeyler vardır.
Hadi hadi ne yapıyorsun, gidelim.
Ne yapıyorsun? Attın mı Hakan?
Attım attım.
Tamam o zaman. Ay nerede bu Mila? Nereye gitti gene ya?
Aa!
Ne oldu?
Bu ne?
Ne oldu Hakan? Nasıl tepki veriyorsun? Ne var orada?
Ben gidiyorum.
Göremiyorum ki. Nasıl kaçıyor ya? Ne var acaba burada? Mila. Ha, bu nereden çıktı? Bu ne bu? Bizi az önce bunu atmamış mıydık? Gene gelmiş evimize Mila. Bunu sen mi aldın getirdin koydun diyeceğim. Senin boyun bile yetmiyor Mila. Nasıl koyacaksın onu oraya? Kim getirdi anneciğim bunu buraya tekrardan? Bamban gizlice evin içine mi girdi acaba? Çocuklar ne yapıyorsunuz orada ya? Ta nereye çıkmış? Klimanın üstüne çıkmış bu bebek.
Bu sihirli kop. Atın da buradan geri gidiyor.
Yere mi düşecek onu atınca? Evet Nilya'cığım baksana bebek geri gelmiş. Babanız gitti, babanız gitti. Mila topu atamadın anneciğim, az daha düşecek, kafamıza düşecek şimdi bebek. Mila ay top da kafamıza geliyor. Böyle olmaz anneciğim, babanı bulmamız lazım. Onu oradan baban alabilir. Nereye gitti bu baban ya, gel. Gidelim bakalım. Nilya gel anneciğim gel. Gel sen yalnız kalma, gel babanı aramaya gidiyoruz. Çabuk Nilya çabuk, arkada kalıyorsun. Sonra baban gelir kapar seni, biliyor musun? Yürü bakalım önden önden yürü bakalım. Babanla ablanı bulalım. Nereye gitti bunlar ya acaba? Mila ne yapıyorsun anneciğim, kapıya tırmanmışsın. Baban nereye gitti? Dışarı mı çıktı baban yoksa? Gel şuradan bir bakalım. Baban dışarıya mı çıktı? Babam, baban da geri gelmesin evin içine. Nilya bağırıp durma ya.
Baba?
Hakan buralarda mısın?
Hakan.
Buralarda mısın Hakan? Yok galiba, gel içeri gel. Gel buralarda yok, gel. Gel anneciğim gel diyorum, hiç dinlemiyorsunuz ya. Ay, kapıyı kapatalım şimdi, bam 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 gelir. Güzelce şu kapımızı kilitleyelim. Tamam mı, şimdi buradan kimse giremez. Ama baban nereye gitti? Hemen onu bulmamız lazım. Çabuk evin içinde aramamız lazım. Baban yok anneciğim ya.
Bu kapı neden açık?
Nereye gitti bu adam ya? Buralarda bir yerlerde saklanmış olabilir mi?
Aç bu kapıyı.
Burada mı? Kapı açılmıyor mu? Eyvah, nasıl açacağız şimdi Mila kapıyı? İnanmıyorum ya, buraya biri mi sıkıştı acaba? Dur bakalım, ay zorluyorum zorluyorum açılmıyor. Durun, ayaklarınıza dikkat edin, ayaklarınız sıkışacak şimdi. Kim varmış burada ya? Hakan, Hakan gördüm seni ya. Burada mı saklanıyordun ya?
Ya gidin ya.
İnan.
O bebek oraya nasıl çıktı ya? Ben çok korkuyorum, gidin ya.
Ya bilmiyorum. Ama onu oradan sadece sen alabilirsin.
Nilya sen de mi burada saklandın?
Hayır ben ellemem o lanetli bebek galiba ya.
Hayır Hakan'cığım bir tek sen alabilirsin onu oradan. Başka kimse alamaz ki.
Ya ben çok korktum ya.
Hiçbirimizin boyu yetmiyor oraya. Çabuk git. O bebeği alma görevini, görevini sana veriyorum Hakan. Çabuk yürü.
E ne yapacağız alıp?
E ne yapacağız bilmiyorum.
Nilya oldu?
Bambanı, Bambanı bekleyeceğiz. Bambanı geri vereceğiz. Onu arayacağız, ona geri vereceğiz. Çabuk Nilya sen de gel. Bize yardım et. Hemen gidip bu Bamban'ın bebeğini geri vermemiz lazım ya. Mila sen ne diye aldın onu oradan? Aldın mı Hakan bebeği? Şimdi tek yapmamız gereken ne biliyor musun?
Ne?
Bamban'ı arayıp eve çağırmak. Sonra da bebeğini geri vermek.
Tut o zaman ya.
Ay tamam tutayım. Ay ağlayıp ağlayıp duruyor bu bebek de ya. Ne kadar yaramaz bir bebek, sürekli ağlıyor ya. İnanmıyorum Nilya. Aynı senin gibi sürekli ağlıyor anneciğim ya. Bak Nilya gene bayıldı. Anneciğim ya senin de saçların ne kadar güzel olmuş bugün gerçekten. Sanki bambaları süslenmiş gibi.
Alo. Bamban. Neredesin?
Çabuk gelin buraya.
Geliyor mu?
Bizim eve gel çabuk.
Geliyor mu?
Çabuk.
Çabuk gel, bu bebeğini al bizim evden ya.
Geliyor muymuş Hakan ya? Mila oynasın diye mi bırakmış yoksa neden bırakmış bu bebeğini buraya? Ha nereye bırakmış çok merak ettim ya.
Tamam çabuk gel.
Söylesene bize de.
Çabuk.
Merak ediyoruz burada ne konuştunuz?
Geliyormuş eve.
Tamam da niye diye bırakmış bunu?
Bu bebek çok tehlikeliymiş yalnız ha.
Çok mu tehlikeliymiş?
Evet.
Gerçekten görünüşünden belli, gizemli bebek gibi.
Evet.
Peki bebek kimin elinde?
Al çocukların elinden, kaybolacak şimdi biri.
Çocukların elinde mi?
Birini kaçırır.
Mila neredesin? Mila anneciğim bebeği ver hemen, Bamban geliyormuş bebeği almaya.
Nilya nerede? Nilya nerede?
Nilya az önce şu tarafa doğru gitti.
Aa Nilya yok.
Nasıl yani?
Nilya yok.
Nasıl ya? Az önce buradan bu tarafa doğru gitmişti. Bu tarafa doğru gitmişti Hakan. Allah Allah. E nereye gitti şimdi bu çocuk ya? Hakan, Nilya neredesiniz? Buralara falan mı saklandı bu çocuk? Nereye saklandı anlamadım ki ya. Gene kapının arkasına mı girdiniz? Gene hayır yok.
Ya nerede bu ya?
Yok Hakan, Nilya yok. Hiçbir yerde yok. Bu gizemli bebek mi kaçırdı acaba?
Ben...
Kim yaptı bunu?
Olabilir ya. Ya bu bebek Nilya olduysa?
Ne? Bu bebek şimdi Nilya mı oldu? Nilya'ya mı dönüştü? İnanmıyorum.
Aa, bağırıyor.
Ne diyor? Gerçekten mi? Hani bakayım ben de ben de bir bakayım.
Yardım et, yardım et.
Aa gerçekten bağırıyor. İmdat imdat diyor. Duydun mu? Nilya olabilir mi?
Aa bu Bamban geldi.
Kapı çaldı. Hakan, Mila, Mila anneciğim bayılmanın sırası değil.
Bamban geldi.
Çabuk kalk. Çabuk Mila'ya bak.
Burada değil.
Mila da bayıldı. Çabuk Mila'ya da bak.
Mila kalk.
Kalk anneciğim. Ay bak Mila da dönüştüğünü zannediyor galiba. Dur anneciğim sen daha dönüşmedin. Hemen gidip bizim Bamban'ı bulmamız lazım. Nilya'yı kurtarmamız lazım. Çünkü bu bebek Nilya olmuş gördüm. Hakan gelsene.
Buraya Bamban alsın bunu ya.
Ay aslında dur, Bamban nereden geldi? Bu kapıdan mı geldi? Öteki kapıdan mı geldi? Balkondan mı geldi?
Bilmiyorum, alsın bunu ya.
Hemen gidip bakmamız lazım arkadaşlar.
Nilya Milya'yı alsın götürsün içinden.
Nilya'yı mı alsın götürsün?
Hepsini al.
Ya Nilya'yı niye götürüyor ya? Nilya'yı nasıl bırakacağız? Kapıyı açmamız lazım.
Ne?
Kesin burada Bamban var Hakan. Mila anneciğim niye durup duruyorsun ya? Ya arkamızdan karton ket geliyor diyorum Mila, hiç anlamıyorsun. Hadi koş koş Mila. Bak baban nerelere gitti anneciğim. Babanı da göremiyorum. Hadi gel hemen gidip bulmamız lazım babanı. Mila hala doğru. Mila sen üstüne ne döktün? Üstüne de bir şeyler dökmüşsün Mila ya. Her yerin pis olmuş anneciğim ya.
Ben anne sürdüm.
Ne?
Zaman İsa Buradan götürdüm.
Nasıl döküldü ya? İnanmıyorum sana ya. Çabuk Mila çabuk. Senin elinde ne var? Sen o hediyeyi karton ketten mi aldın yoksa ondan mı bizim peşimize düştü Mila ya? Gerçekten sana inanmıyorum. Gel dur bakayım bakalım arkamızdan geliyor mu? Mila nereye gittin anneciğim ya? Hala da arkamızdan gelmeye, peşimizden gelmeye devam ediyor Mila. Ay nereye saklandı bu Mila? Mila inanmıyorum size. Siz burada mı saklanıyordunuz ya gerçekten? Ay göremedim de ger- gerçekten etraf çok karanlık. Hiçbir yeri göremiyorum ya. Bu karanlıkta karton ket bizi bulursa gerçekten kaçırabilir. Mila yapma. Mila anneciğim gerçekten hala da karton ket gelmeye devam ediyor ama sen çok kötü kaçıyorsun hemen benim yanımdan. Saklanıyorsun bir yerlere, seni göremiyorum anneciğim. Sakın yanımdan ayrılma tamam mı Mila? Nereye geldik anneciğim ya? Dur bakalım bir etrafa bakayım ben şöyle. Ay burası da gerçekten çok karanlık. Arabalar falan da geçiyor. Hemen kenara çıkman lazım Mila anneciğim. Orada durma demedim mi sana? Öyle yerlere basma demedim mi Mila? Şimdi düşeceksin, çabuk gel anneciğim böyle. Gel Mila gel, oralara bir şey atma anneciğim ya. Hep zaten sen böyle hediyeleri falan alıyorsun karton ketten. Sonra bizim peşimize düşüyor. Ne yap? O elindeki neymiş ben çok merak ettim zaten.
Anne ben kendimi aramak için buradan çıktım.
Onu bir göster bakalım. Mila Mila karton ketin şarkısı çalıyor galiba, çok yaklaştı, peşimizden geliyor.
Ne ne
Mila anneciğim sokağa, bizim olduğumuz sokağa doğru döndü. Hadi gel gel hemen kaçmamız lazım Mila. Çabuk ol anneciğim, çabuk ol. Koş hemen, babana yetişmemiz lazım. Baban da bizi bıraktı kaçtı zaten Mila. Çabuk hemen hızlı olman lazım anneciğim. Baksana baban döndü bile, yolu yarıladı bile. Baksana bize el yapıyor oradan. Mila ne yapıyorsun anneciğim? Bunun sırası mı şimdi? <laughs> Koşsana. Koşsana anneciğim ya, bak yetişemiyoruz. Ben koşsana diyorum, kendim koşamıyorum Mila. Tamam anneciğim, çok da hızlı koşma anneciğim ya. Yavaş yavaş yürüyelim böyle. Çok yaklaştı çünkü peşimizden geliyor biliyor musunuz? Evet anneciğim, ne tarafa doğru gidiyorsun? Hakan nereye gideceğiz şimdi? Sağ tarafa mı gideceğiz, sol tarafa mı gideceğiz? Gerçekten bilmiyorum. Mila anneciğim sen de oradan aynen yukarıdan yürü de sakın arabalara da ezilmeyelim Mila. Her yer araba dolu ya. Gerçekten. Mila sen niye aradın şimdi karton keti de peşimize düştü bu bizim anneciğim?
Aramak istedim.
Aramak mı istedin? Niye aradın ya? Gerçekten niye aradın Mila ya? İnanmıyorum sana. Baksana burada kediler var anneciğim. Gel çabuk gel şu kedilere bakalım. Bunlar karton ketin arkadaşı falan olmasın bak. Ay nasıl kaçtı Hakan. Çok hızlı kaçtı gerçekten önümden, beni çok korkuttu. Mila anneciğim ne tarafa gittin? Gel çabuk buraya Mila, gel çabuk buraya. Ya çok uzaklaşıyorsunuz benden gerçekten. Ne tarafa gittiğinizi bile göremiyorum sizin. Bu sokağa mı girdiniz? Ne burası evi mi? Gerçekten karton ketin evi mi burası? Mila sen biliyor musun karton ketin evinin nere, nerede olduğunu biliyor musun anneciğim? Bak bu oyuncağı da açtı Hakan, elindeki şeyi de açtı. Neyse artık bu elindeki şeyi de bilmiyorum. Mum mu? Mumu mu yakacağız acaba? Yakınca mı?
Ya karton ketten mi aldı bunu?
Karton ketten almış tabii ki de, niye peşimize düşsün?
Mama yak, kalkmaya yak. Sonra
Yakalım mı? Yakalım mı Hakan bu mumu burada yoksa? Ver bakalım.
Ver Mila ben yakayım.
Ver bakalım. Ay, ya da baban yaksın anneciğim ya. Ay gerçekten. Belki mumu yakarsak peşimizden gider anneciğim.
Ya.
Neden, ne dersin Mila?
Ay bakalım baban yakıyor. Ay yaktık gerçekten. Ver bakalım benim elime ver ya şu mumu. Mila gerçekten bu mum çok korkunç. Anneciğim senin eline veremem ki, çok tehlikeli. Çok tehlikeli. Aynen böyle tutabilirsin ama yanarken tutamazsın. Çünkü sen de yanabilirsin anneciğim, saçına falan gelir. Çok tehlikeli. Değil mi Hakan? Öyle olmaz yani, veremem öyle. Baksana Mila, gene korkunç yerlere geldik. Gizemli yerlere, gizemli sokaklara geldik ya. Niye biz hep buradan geçiyoruz anlamıyorum ya. Mila anneciğim sana söylüyorum, sen niye bizi buraya getirdin? Burada karton ket mi çıkacak yoksa peşimizden?
Buradan karton ket, karton ket buradan çıkmaz ki. Buradan gizemli ev var benim.
Gizemli ev. Karton ketin gizemli evi olabilir. Sen bizi kandırmaya çalışıyorsun galiba Mila. Hakan bu bizi kandırmaya çalışıyor. Galiba bizi karton ketin...
Kestirmeden önümüze geçmiş.
Ha gerçekten karşıda Mila, dur anneciğim dur ya. Ne yapsak geri?
Şu aradan kaçalım.
Hemen hemen aradan kaçalım Hakan ya. Koşun koşun çabuk. Orada bizi bekliyor Hakan, çabuk hızlı olun. Ay burada bir köpek daha havlıyor. Galiba karton keti köpeği olabilir ya. Böyle köpekleri falan da büyülüyor galiba o. Baksanıza buradan geliyor.
Geliyor, kaç.
Hakan gerçekten peşimizden geliyor. Çabuk hızlı ol. Koşun koşun. Gerçekten geliyor. Durun bakalım şurada arabanın olduğu yere falan saklanalım ya. Mila ne kadar hızlı gitti, kaybolacak şimdi ya. Gerçekten e, etrafta çok karanlık Hakan. Bu karanlıkta gerçekten Mila'yı kaybedersek ne yaparız bilmiyorum. Nereden buluruz bilmiyorum. Baksana ya, o çukurların üstüne falan çıkıyor. Niye çıkıyorsun Mila oralara ya? Gelsene anneciğim sen benim yanıma. Baksana Hakan hiç beni dinlemiyor bu çocuk. Anneciğim ne yapıyorsun? Mila kaydıraklı yatağını ne oldu biliyor musun? Karton Ket onu iptal etmiş. Sen biliyor musun? Karton Ket onu iptal etmiş. Sen onu arkadaşın zannediyorsun ama o iptal etmiş anneciğim yatağını. Gerçi sinirlendin değil mi? Evet ben de çok sinirlenmiştim bunu duyduğum zaman. Mila anneciğim bir mumumu da yere düşürdün. Sakın yere düşürme. Hadi gel anneciğim gel, biz bir daha sipariş veririz ondan ama işte Karton Ket...
Hayır, ben sonunda bu karton ket geldi.
Se-
Bu karton keti gördüm.
Evet anneciğim ama biliyor musun Karton Ket işte seni kandırmaya çalışıyor. Arkadaş gibi görünüyor. Hakan bizim siparişimizi falan iptal etmiş.
Vallahi ya.
Bir de böyle peşimizden geliyor şimdi, Mila'nın elindeki oyuncağı falan almaya çalışıyor. Gerçekten bu Karton Ket çok yaramaz ya.
Ben de dövmeye gidiyorum.
Gerçekten çok yaramaz.
Şunu bıraktım.
Mila niye bırakıyorsun anneciğim bunu burada? Bunu aslında geriye mi gitsin? Ne yapsın, buradan kurtulalım diye mi bırakıyorsun? Mila. Mila bak bıraktım diyorsun sonra kandırıyorsun Mila ya. Gerçekten beni kandırıyor hep. Baksana bakalım bakalım şu karton ket hala da geliyor mu? E, buralarda yok. Hakan bu karton ket yok. Nereye gitti bu karton ket? Mila anneciğim sen karton ketin nereye gittiğini biliyor musun?
Bak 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 aşağıdan geliyor başka yol.
Oradan mı geliyor? Gerçekten başka yola mı girmiş acaba?
Evet Mila, Hakan gerçekten çok hızlı geliyor. Hem de var ya çok hızlı geliyor peşimize, bizi yakalamak istiyor galiba. Artık bizi yakalayacak Mila biraz. Mila ne kadar hızlı koşuyorsun ama ben senin, senin gibi koşamıyorum ki. Seni bile geçti, beni de geçti. Ya Hakan beni beklesenize. Mila anneciğim gene nereye gittiniz ya? Gerçekten sizi göremiyorum artık. Gelsene anneciğim, orada ne, ne yapıyorsun ya oralarda? Kapıların önüne oturuyorsun. Ne buldun Mila? Ne var? Böcek olur tabii ki de, sen niye oraya oturuyorsun Mila? Gel çabuk anneciğim, sen benim elimden tut. Hemen eve kaçmamız lazım. Hakan bu sefer de farklı bir yoldan gitmemiz lazım. Yakaladım tuttum, tamam mı Mila? Bak buradan arabalar geçtiği için burası gerçekten çok tehlikeli bir yol. Tamam mı? Etrafımıza bakalım bakalım, gerçekten buradan hiç kimse gelmiyor. Tamam karşıya geçebiliriz Mila, koş bakalım karşı. Ama kenarı kenardan git anneciğim. Gerçekten ne kadar çok korktu. Mila da alıyor başını gidiyor. Hep Nilya burada tek başına korkuyor değil mi anneciğim?
Korkamam.
Evet baksana hep Nilya'yı yalnız bırakıyorsun. Nilya sen olmayınca gerçekten çok korkuyor. Ne yapıyorsun Mila, gerçekten onu attın. Karton Ket'in hediyesi değil miydi o anneciğim? Niye atıyorsun? Mila bir şey söyleyeyim mi? Baksana Karton Ket'in müziği çalıyor. Ne buldun anneciğim? Aa ben bunu biliyorum. Karton Ket bunu asla hiç sevmiyor biliyor musun? Biz bunu buraya yola bırakırsak o da yoldan geçerken üstüne basar ve
Ben kopardım, başka yok.
kaçar anneciğim sonra, biliyor musun? Hadi gel şimdi bunu yolun kenarına koyalım. Sonra da bakalım Karton Ket bunu alacak mı almayacak mı, ezecek mi ezmeyecek mi?
Hayır. Hayır. Hayır.
Sonra kaçacak ama Karton Ket.
Hayır. Hayır.
Bunu buraya koyuyorum, tamam mı?